Evet arkadaşlar, Ekim'in on yedisinde yeni bir videoyla sizlere tekrar merhaba diyorum. Bir önceki videoda bu maydanozları göstermiştim size. Maydanozları hala damlama sulamayla sulayıp yolma işlemine devam ediyoruz. Şimdi hazırlamış olduğumuz seramızın yan tarafına da böyle göstereyim. Kıvırcık ekimi yapacağız. Ee, uzun süre viyollerde bekletilmiş maydanoz fidelerini e, şimdi şu şekilde ekmeye başladık. Bu şekilde bir ekme yöntemi e, gören, duyan, bilen varsa yorumlara lütfen yazsın. Şöyle topak topak yapıyoruz. Yani tutup tutup tutmayacaklarını bilmediğimiz için şöyle yumağıyla sekiz on kök birden damlamanın bir sağına bir soluna gördüğünüz gibi E, ilerleyen günlerde e, nasıl olduklarını da göstermeye çalışacağım. Şöyle bunları daha önce biçtik biz. Yani yaprak aldık bunlardan. Bunları alıyoruz bu şekilde. Bir dakika hemen göstereyim size. Şöyle bulunduğu yerden söküyoruz. Böyle bu şekilde burada ayıklayıp e, bu şekilde de ekme işlemini yapıyoruz. E, viyolden sökmüş olduğumuz e, maydanoz fidelerinin, vakti geçmiş maydanoz fidelerini e, bu şekilde temizleyerek tekrar hayata döndürmeye çalışıyoruz. Evet, bu şekilde devam ediyoruz.
Bir abi sökülmüş.
Ee, evet, kıvırcık ekme işlemimiz ve e, değişik bir yöntemle e, ekmiş olduğumuz maydanoz fidelerimiz, e, işlemimiz bitti. Şöyle göstereyim size. E, dört sıra kıvırcık fidesi, iki sırada e, vakti geçmiş, viyollerde biçilmiş e, maydanoz fidelerimiz. Şöyle her damlamaların ıslak olduğu yerler, sula, suladığı yerlere ektik. E, ilerleyen günlerde nasıl bir gelişme sağlayacaklar e, sizlere göstermeye çalışırım. E, uzun bir aradan sonra e, yeni bir videoyla da e, sizlere e, tekrar merhaba demiş olduk. E, bugün Mevlüt Kandili. Herkesin kandilinde mübarek olsun. E, ilerleyen günlerde tekrar görüşmek üzere diyorum. E, herkese hayırlı kandiller diliyorum tekrardan.